Merhaba Tamindir takipçileri, uzun zamandır görmeyi istediğim ve merak ettiğim bir akıllı telefon Lenovo Z beş Pro G T şu anda elimde arkadaşlar ve bu telefon gerçekten ekran kasa oranıyla oldukça hayranlık yaratan bir model. Şöyle gördüğünüz üzere kızaklı bir model olarak tasarlanmış ama telefon gerçekten çok çok güçlü arkadaşlar. Ön taraftaki ekran altı nokta otuz dokuz inçlik bir ekran ve ekranın çözünürlüğü bin seksene iki bin üç yüz kırk olarak belirlenmiş durumda. Cihazda önemli detaylar var. Özellikle tek-, teknik özellikleri beni kendine hayran bıraktı diyebilirim. Ne, ekran kasa oranını size aktardım ama bu cihazın ekranında bir de dört yüz üç P P i'lik bir piksel yoğunluğu var ki baktığınız zaman bir de Super AMOLED yapıda bir ekran olduğu için ekran gerçekten çok canlı ve oldukça da size kullanırken keyif veren bir panel. Kesinlikle bunu size söylememde fayda var. Cihazda Snapdragon sekiz yüz elli beş bir işlemci kullanılıyor. yedi nanometrelik bir işlemci, daha yepyeni bir işlemci. Bunlarla kalmıyor arkadaşlar. Cihazda beş yüz on iki gigabayt depolama, on iki gigabayt da RAM bulunuyor. Yani bildiğiniz bilgisayar gibi bir şey bu. Şu anda markaların hepsi birbiriyle bu konuda yarışmaya başladı. Şöyle beyaz haliyle de size gösterirsem çok daha net olacak her şey. Çok daha net görebileceksiniz. Gerçekten çok çok önemli bir telefon olduğunu düşünüyorum ben. Bu ülkemizde henüz yok ama çok da merak edilen bir model olduğu için burada sizlere göstermek istedim. Cihazın kameralarına da bakmak lazım. Arkada bulunan kameralardan bir tanesi on altı megapiksellik f bir nokta sekiz diyafram aralığına sahipken bir diğeri yirmi dört megapiksellik geniş açı bir lens arkadaşlar. Bu lens de yine iyi işler ortaya çıkartıyor. Hemen şöyle aslında arka kamerayla bir fotoğraf çekip size göstermek istiyorum. Şöyle çektiğimizde, baktığımızda çektiğimiz fotoğrafa renkler gayet canlı, oldukça yerinde gözüküyor aslında sizin de gördüğünüz üzere. Tabii bir de ön kameramız var. Ön kamera çok çok önemli aslına bakarsanız. Ön kamerayı bir, ön kamerayla bir hemen fotoğraf çekeyim size göstereyim istiyorum. Ve öncelikle tabii bunu açmamı istiyor benden. Ve önde de yine gördüğünüz üzere çift kamera yer aldığı için zoom özelliği de mevcut. Şöyle bir selfie alayım. Ve çıkan fotoğrafa hep birlikte bakalım. Biraz kaymış elim ama kaymasına rağmen bir yerlere netlemeye çalışmış. Aynı zamanda da cihazda A I var, yani gördüğünüz üzere yapay zeka çalışıyor. Ona rağmen iyi bir şeyler yapmaya, elimin kaymasına rağmen iyi bir şeyler yapmaya çalışmış. Ön tarafta on altı megapiksel bir kamera, bir diğeri de sekiz megapiksellik bir kamera arkadaşlar. Oldukça güzel. Cihazla alakalı önemli detaylardan biri, ön tarafta infrared yani kızılötesi yüz tanıma var arkadaşlar. Yani bu iPhone'da, Mate yirmi Pro'da, iPhone onda, iPhone on S Max'te ve on S ailesinde daha doğrusu ve Mate yirmi Pro'da da yer alan bir yüz tanıma sistemi. Bunlarla da kalmıyor. Cihazın ekranında parmak izi okuyucu konumlandırılmış durumda ve bu parmak izi okuyucu sayesinde Çok çok hızlı telefona giriş yapabiliyorsunuz. beşinci nesil olduğunu yazmış Lenovo ama ben beşinci nesili ilk kez duyduğumu da size söyleyeyim. Yani böyle bir şey ilk defa duydum. Herhalde hızından bahsediyor kendince. Ama ben ilk kez duydum. Şurada hemen beşinci nesil ekrana gömülü parmak izi okuyucu diyor Lenovo tarafı. Ve cihazda üç bin üç yüz elli miliamperlik bir pil bulunuyor. Bu da arka kamerayla, çift arka kamerayla çektiğim fotoğraf. Ya ekran gerçekten insana hayranlık yaratıyor. Çok çok güzel. Ve bu cihazın en önemli detaylarından bir tanesi arkadaşlar. Bunu sona sakladım. Telefonun fiyatı dört yüz euro. Evet, sadece dört yüz euroya satışta Lenovo Z beş Pro G T. Çok etkileyici bir telefon. on iki gigabayt RAM'i var. Snapdragon sekiz yüz elli beşi var. Yok yok ekrandan parmak izi okuyor. üç boyutlu yüz tanıma var. Birçok güzel özelliği var ve sadece dört yüz euro arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz Lenovo Z beş Pro G T'yi? Yorumlara yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım ülkemize gelir. Lenovo'ya da birer mail atın. Bakalım belki işe yarar. Hoşça kalın.